Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Eudora var. Kendisi biliyorsunuz güçlü bir büyücü, pek oynanmasa da benim sevdiğim bir büyücü ve karşıya da gider mi? Gider bence. Hayabusa'yı teklerim, Harith'i teklerim, Benedetta'yı teklerim, Kagu'yu da aynı şekilde teklerim. Yani bir sıkıntı yaşayabileceğim bir pik yok karşıda açıkçası. Tigreal'imiz de var. Toplarsa biliyorsunuz artık Eudora e, alan hasarı da vurabiliyor. Q W ulti vurarak Ceyran'ı çarptırabiliriz bunlara. Şöyle bir şey de önerelim Jop'u.
Savaş alanına ulaşacak.
Kardeşim maviden başlıyorsun değil mi? Tamam.
Minyonlar doldu.
Bir iki bir şeyler vururuz oraya. Şimdi Eudora böyle meta kahramanlarına karşı gayet güzel oluyor. Yani direkt onları ortadan kaldırabiliyorsun. Pus bir çalıya. Hayabusa mı almış? Feni mi almış? Link mi almış? Ya kardeşim vur Ceyran'ı beynine, bitti. Bu kadar. O yüzden ben severim Eudora oynamayı.
Ben kim olacak görelim.
Kanka harita bence gidebiliriz. O çocukta bariyer var. Birazcık dürtsün bizim Lunox'unu. Ama çok üstüne gitti. Ya sadece dürtmesi lazımdı. Bu kadar üstüne niye gidiyorsun oğlum? Adam anlar yani. Bu benim üstüme deli gibi koşuyor, dünyayı arkasına almış gibi der. Bunda bir numara var der yani. Seker mi şundan? Sekti, güzel. Aşağıda bir yaygara var.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Yani bir numara olsa giderdim de üste döndü elemanlar.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol ediyorsun.
Şimdi bunlar yengeç veya şu bölgelerde pusuyor olabilirler diyecektim ki Haya'yı gördük. Aynen öyle. Çünkü Tosba var. Başka yerlere gitmezler.
Kaplumbağaya saldır.
Ben şu an hazırım bu arada. Ultim de gelecek hemen. Benedetta'yı da kesebilirim. Dodge skill'ini atması lazım sadece.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Okey kanka, çok az canı var onun. Süper. Bu da öldü, süper.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Çocuğu azıcık bir destekleyelim. Oğlum sadece iki skill'le vurduğum hasarı gördünüz değil mi? Tanka bir de. Eudora da çok bozduk ha.
Savaş büyüsü beklemez. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Kanka bir aşağı gidelim bakalım. Şu çocuğu bir destekleyelim orada. Erken davrandın gibi oldu. Gümlettik onu. Yanında kalırsan ölmem. Riske de gerek yoktu. Güzel.
Son gülen kim olacak görürüz.
Benim şöyle kıyıdan köşeden Kagura'ya yakalanmadan gitmem lazım diyecektim ki Lancelot'u fokuslamışlar. Hemen destek. Süper. Kanka. Ha, yetişebilsem yetişirdim de. Hiçbir şeyim yok. Bayağı vurdum. Kesersiniz. Çok iyi. Bariyer basmasa belki ölmeden de onu düşürebilirdik ama bariyer bir tık işleri uzattı.
Korkun büyürse sen de küçülürsün. Ben kim olduğumu biliyorum.
Ya kanka harbiden bekledin mi ya? Harbiden beklemiş yani skill atmamı. Hadi kanka vur W, çok güzelsin. Mid'de pusmuş, yılanlamış eleman, hiç beklemiyorduk bak bunu. Şimdi bak Gökkıran arkadaşlar Eudora ile çok güzel uyum sağlıyor. Gökkıran aldığımızda zaten Eudora sürekli kill alabilen bir büyücü olduğu için hem stacklenebiliyor hem de yani son canlarda affetmiyoruz rakibi. Bu da güzel bir şey. Güzelsin Lunera. Süper. Bence kuleyi açabiliriz. Hayabusa gelecek. Yanımda kal, yanımda kal.
Süper hasar çıkarttık bir W. Aa, bana öldü lan, yakmayı öldü. <laughs> Nice.
Benimle bir şeyler içmek
İyi dur arkadaşlar. Aha, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Yani tek atıyor. Her şekilde hasarını çıkarıyor. Pozisyonunu koru. Doğru adam oyna, bitti. Yani mid oynamak aslında çok basit de. Bilmiyorum. İnsanlar yanlış oynuyor mid'i. Oyunun en sorumlu iki rolü var. Biri tank, biri de jungle. Jungle çok fokus yiyor. Sürekli bir turtle fight atıyor.
Geri çekil.
Lord alması lazım, iyi smite atması lazım gibi gibi sorumlulukları var. Tankın da çok görüş vermeydi, takım korumaydı, oyun kurmaydı, bir sürü işi gücü var.
Büyürse sen de küçülürsün.
En zoru ikisi. Mid'in kafası rahat. Abi bak gıcık oldum size iyice ha. Defolun gidin lan şuradan.
Son gülen kim olacak görelim.
İki görmeye kalmıyorlar beni. Şak diye atıveriyor gölgeyi. Bakalım çıkar mı buralardan? Çıkmadı.
Bir şeyler içmek ister misin?
İnşallah şu an gelirsin Hayabusa kardeş. Kanka midi açsaydık.
Ezip geçti. Buraya kadar. Düşman katledildi.
İyi hasar çıkarttık da.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, güzel, sıkıntı yok. Helalsin kardeşim.
Toplan.
Mid gidecek gibi ama. Kanka sen burayı aç. Kuleyi aç. Benim gücüm yetmiyor ona.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi
Takımın bir kule yıktı.
herhangi bir yere pusmuş olabilir o küçük ninja. Aha burada. Çok hızlı geri çıktı lan çocuk. Aferin Haya'ya.
Büyü seni değil, sen büyüyü
Süper.
Katlettin.
Eudora'nın affı olmaz kardeşim.
Kuleniz yıkıldı.
Çok güzel. Gökkıranım da stacklendikçe zaten daha fazla Terminator gibi olacağım artık. Hiçbir şey yapamazsın. Süper ya abi. <laughs> Felaket bir Q'su var şu çarın ya. Hadi bakalım, Hayabusa'dan gölge bekliyoruz yine. Şu an ultisi de yok. Aa, reis buradaymış. Ölebilir. Yakmaya ölmedi. Çok güzel. Oğlum iki skill atıyorum, adamlar yanıyor zaten. Bizim Yiğit'e destek. Hadi kanka. Oho, neyse sıkıntı yok. Bir anda sarıya dönerse kaçar. Kaçamayabilir. Harith'te ulti var. Harit de güçlü bir şampiyon. Eskilerin efsanesi. İlk çıktığında o kadar bozuktu ki yani tutamıyordunuz Harith'i ya. Böyle sürekli kayıyor. Bu arada kayması için ekstra bekleme süresine falan fazla ihtiyacınız yok da karakterin kendi özünde vardı kaymak. Yani dört level oldun, takır takır bir sağa bir sola her türlü kayabiliyordun. Ve ikinci skill artı düz vuruş attığında inanılmaz bir kalkan oluyordu. Sanki Esmeralda gibiydi aynı Harith. Hiçbir şey yapamıyorduk yani ona. Sürekli banlıyorduk biz de. Ta yıllar öncesi tabii. Çok güzel kankam. Hay bariyerine birader senin ya. Abi adam kalkan yüzünden hasar yemiyor ya. Lolita da şey veriyor.
Ben de öldüm. Vurdum ama gene de öldüm. Ya bu Gökkıran niye bunun siteyi azaldı kardeşim? Milletinki çoğalırken benimki niye azaldı? on dörde düşmüş. Bu az önce yirmi idi lan bu. Ana ölünce bunun siteyi mi azalıyormuş? Bak yeni öğrendik bunu. Harit çok kalkan alıyor. Bariyerden ve Lolita yüzünden aşırı kalkan alıyor. Ben o çocuğu nasıl keseceğim acaba? Süpersiniz. Hayabusa hayatta. O da gelirse ben onu tutarım gibime geliyor. Nasıl ya? Çok hızlı bastı. Nice hocam, biter mi? E, şey bizim çocuğa destek. Çok güzel, bitti maç. on sekiz asistim vardı lan benim. Belki de tankta yok o kadar asist şu anda. Gayet iyi maç. altı dört on sekiz, yüzde yirmi dört hasar, yüzde yetmiş yedi takım savaşı katılımı. Herkesin eline koluna sağlık. Güzeldi arkadaşlar. Ee, buna bir maç daha ekleyeyim. Buraya kadar geldiyseniz videoya beğeni atarak destek verebilirsiniz. Sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Tank oynuyorum. Tank severler için biliyorsunuz ikinci maçlar olabildiğince tank eklemeye çalışıyorum. Bize günde bir tane hasar hero'su yeter. İkinci maçlarda da tank ekledik mi? Yani tank sever kardeşlerimiz de mutlu oluyor. Şimdi nereden başlıyorsun sen? Maviden mi? Evet, maviden. Haydi bakalım. Herkes şekilli şukullu kostümlerini çekti. Ben de elitle oynayayım dedim. Al. Athena Hikshima.
Şuna bir tane dokunamadım be. Range etmedi. Kaçar bizimki ya. Sıkıntı yok. Şu an ikinci skillim açılmadığı için beklemem lazım. Bayağı dövdük bu arada onu ya. Süperdi. Fiskesini falan da aldık. Ya deneyecektim de neyse dedim, kalkan alır boşa gider falan filan. Bak şimdi burada kendimizi hiç göstermiyoruz. Sonra rujlu pipetin üstüne, ama o da işte fiskeliyor. Ne diyor bu? Son göreceğin yüz bin iki olacak mı? Haydi bakalım Kufra kardeş. Bunlar üstte oynar mı acaba ya? Çocuk da bayağı geride oynuyor. Pek oynamazlar galiba oraya. Kanlı kadeh. Ver bakalım bir kemer. Atlamak isterdim fakat atlamayacağım. Çünkü keserler beni. Bak sen bunu kestin. Süper. Tosbağa'da ses seda yok. Aşağı gideceğim. Oradan bir kill aldırabilirim belki bizimkine. Adam hiç skill atmıyor derken attı. Beni bekle kanka. Sakin. Sakin. Relax. Oh, hayırlı işler, bol güneşler. Tertemiz. Elimi base atalım. Manamız da olsun. Süpersin. Julian gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Özellikle nişancı, büyücü ve suikastçilere karşı çok amansız bir ani hasar çıkarabiliyor. Sıkıntılı bir çar. Bak ben ona güzel oynadım da kaçtı, yapacak bir şey yok. Atmayacağım fiskeyi.
Güzel. Elemanı güzel kurtardık da. Kanka bizim keser onu. Ah be, önüne o çıktı. Kanka adam ölmüyor. Ne bastıysak bana mısın demedi ya. Kemer almış. Gene manamız bitme derecesinde. Ultimiz de yok. Bir koşalım şu Julian'a da yetişemeyeceğiz galiba.
Arkadaşın katledildi.
Güzel. Sen açarsın kuleyi, kimse gelmez sana. Bir Paquito şuralardan çıkabilir. O da aşağıdaymış. Şimdi bir sonraki durağımız üst. Üst durağa gideceğiz. Melisa'yı keseceğiz. Kuf fena mı? <laughs> Sağ ol ya. Allah razı olsun. Deneme. Kanka siz buraları ayarlarsınız, ben gideyim bir üste. Bize burada bir ekmek çalışır. Hadi cuk. Kule bende, sıkıntı yok. Hala bende. Nice. Ultiyi vursaydım daha <laughs> seri bir ölüm olacaktı onlar için ama son anda bozdu beni.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Angela'da büyük ihtimalle ulti var şu anda. Skillim gelirse o kule altına girmeden onu kestirebilirim.
Takımın bir kule yıktı.
Şu an yolda geliyor. Geliyor, yaklaşıyor. Haydi. Gelmiyormuş. Kanka kuleye de saldırabiliriz, gidebiliriz. Gel gidelim.
Katledildi. Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Şöyle şekilde dolanacaklar.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Süper. Red'i bana mı bıraktınız? Olur, alırım. Almadan gelmem madem bıraktınız. Gayet iyi.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kanka bence acaba Lord alsak mı ya hemen?
Lord'a saldır.
Niye uzatıyoruz ki? Zaten inhibitöre dayanmışız midden. Aynen, vur Lord'a. Range'im yetmedi.
Katledildi.
Ölmem. Ya bak nasıl bozdu ya.
Düşman katledildi.
İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey.
Ulti hazır değil.
Atlarken havada Egusyon girebiliyor mesela insanın içine. Kufra niye giremesin?
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır. Savaş büyüsü beklemedi.
Kanka bak tam şu, şu konumlardan.
Takımın bir kule yıktı.
Durun be oğlum durun. Çapraz ateş hattında kaldık.
Katledildi.
Ne yaptım lan ben böyle?
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Kaçmak istedim. Kufra da benle gelmiş.
海の向こうにいるのは敵だ。
Al. Tamam çık geri. Angela'nın ultisini aldık. Okey. Yanlış zamanlama. Bir an saldıracağız diye düşündüm. Ya bu hayvan hero'su niye hasar yemiyor hiç ya?
Katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
<laughs> Oğlum ne güzel hasar çıkarıyor lan kemerle bu. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Şunu da alayım. Bitireceksin mi maçı? Galiba bitiyor. Vallahi fiskeyle uçacaktım. Eğer ki bitmese de uçacaktım Roger'a. Gene bitirttirecektim maçı. İyi oldu bitmesi. Böyle maçları uzatmaya pek gelmez. Bir an önce bitireceğim, bakacaksın keyfine geçeceksin sonraki maça ya. Uzatmanın alemine. Vay hiçbir şey demedim, uygunsuz sohbet şey oldu diyor. Ay yazmadım ki ben alttan hiç. Uygunsuz sohbet diyor, yazmadım yazmadım. Neyse.